Mahkeme İstinaf Dairesi'nin bozma kararı sonrasında bugün ilk celsesini açarak gerekli tahkikatı yürüttü. Sanıkların, müştekilerin beyanları alındı. Netice itibariyle mahkeme iddia makamının bir kısım sanıklar hakkında beraat kararı talep etmesine rağmen ilk verdiği kararı yineleyerek aynı şekilde sanıklardan Halil İbrahim Demirci'nin müebbet, diğer sanıkların ise yardım etme eyleminden ötürü 12'şer yıllık hapis cezasına mahkum edilmesine karar verdi. Karar her ne kadar bizim açımızdan pek tatmin edici olmasa da şu an için istinaf dairesinin de bu kararı onamasını, netice itibariyle bir miktar da olsa ailenin acısını dindirmesini temenni ediyoruz. Yargılama süresince süreci takip eden, ilgilenen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Öldürülen motokurye Samet Özgül'ün bugün dördüncü duruşması görüldü. Daha önceden de ceza alan 3 sanık bugün yine tekrardan Halil İbrahim Demirci müebbet hapis cezası, Mustafa Demirci ve Bülent Açıkgöz yardım etme suçundan 12 yıl hapis cezası aldı. Adalet yine yerini buldu.
Adalet tam anlamıyla yerini bulana kadar ve bu dava emsal olana kadar aile olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Elbette bu cezalar içimize su serpmeyecek ancak başka Sametler ölmeyecek. Bizim tüm mücadelemiz başka Sametlerin ölmemesi için. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Elbette bugün burada alınan karar sevgili Samet kardeşimizi geri getirmeyecek. Ancak hem sevgili avukatımızın hem de sevgili kız kardeşinin de ifade ettiği gibi adaletin yerini bulması açısından bu güzel ailenin yüreğinde taşıdığı acıyı az da olsa hafifletecek bir karar. Bu nedenle kısmen de olsa Samet'in acısını yüreğimizde taşımaya devam ederek memnunuz. Az önceki sevgili kardeşinin cümlesine ben de katılıyorum. Nihayetinde Samet'le ilgili bu dava bir emsal davaya dönüşür umarım. Ve umarım yeni Sametler olmaz, yeni kayıplar yaşanmaz. Tek dileğimiz ve temennimiz budur.